Ya. Ne oluyor lan? Oğlum ışığa ne oldu? Oynayacağız ve tek elle oynayacağım. Çünkü rahat oluyor tek elle oynamak. Diğer elim dinleniyor. Şu anda ateş orada gördüğünüz gibi. Yakınlaştırayım diyecektim. Yakınlaştırmak burada. Şuradan bir şey şuraya. Bunu buradan atacağız herhalde. Ben de buradan gireceğim. Ha, başlayacağım senin gibi şarjın ha. Bu arada arkadaşlar bu en kısa olacak. Ben de buradan gireceğim. Ha, başlayacağım senin gibi şarjın ha. Bu arada arkadaşlar bu en kısa olacak. Çünkü niye olduğunu anladığınız gibi gördüm.
Abi şarj 5 ya. Neyse. Lan bir tane yürütsem gidiyormuş. Ne oluyor? Virüsle de alakalı değil. Virüsle falan bir şeyle alakalı değil. Gösteriyorum.
Çekiyor. Lan başlayacağım senin gibi virüsün ha şimdi ha. Virüslü siteye girdiniz diyor. Şimdi başlayacağım senin virüslü sitene de sana da. Bilgisayar gitti vallahi. Alo. Kanka iyisin. Bilgisayar gitti. Vallahi bilgisayar gitti. Ama bu sefer şakasız bilgisayar gitti. Abi şarj. Şarjı kapandı çünkü. Ya şu an git yat diyor bilgisayar. Piliniz çok azaldı. Ne oluyor lan? Lan bilgisayar patlayacak, ses çıkıyor. Bilgisayar patlayacak. Aşırı fazla ses çıkıyor şu anda. Aşırı fazla. Abi başlayacağım ya. Çık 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 buradan abi, çık çık çık. Acil çık bu siteden filan. Senin virüsüne başlayacağım. Kapat lan şu virüsleri. Kapat. Bilgisayar error verdi. Kanka kaç. O bilgisayar error verdi. Kurtarın. Bilgisayar patlayacak bu arada. Aşırı fazla ses var şu an bilgisayarda. Siz duyamıyorsunuz ama aşırı fazla ses var. Bilgisayarı kurtarmayı deniyorum şu an. Bir şeyler yapıyoruz yani. Ama yaptığımda işe yaramıyor. Oğlum bu ne böyle? Hangi siteye girdi bu? Bırak bilgisayarı. Oğlum bilgisayar ölecek bir durun. Şu errorlardan da bir kurtulamadık ya. Ses geliyor sizin içindir falan diye. Duyuyorsunuz mu?
Sürekli error veriyor. Ne yapacağız bu arada? Ben ne halt diyeceğim şimdi? Led de gitti. Geçmiş olsun. Yarın anne terliği geliyor. Oğlum yok lan. Şimdi. Kalık hayvan gibi ses çıkıyordu ama. Siz duymuyorsunuz. Çünkü siz videodasınız şimdi. Nerede lan, bir tane disk lazım buna. Aha bittin kanka. Ne olacak şimdi? Vallahi bilgisayar gitti. Hiçbir şey olmayacak. Gitti ki bilgisayar. 18 bin lira gitti. Oğlum ben içeri falan nasıl gideceğim şimdi? Ne yapacağız şimdi ya? Ne oluyor lan? Oğlum ışığa ne oldu? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oluyor? Bir şey oluyor. Vallahi ben bir şey... Oğlum bir şey ellemedim ben değil. Allah ve salatu ve selam. Öyle bir şeyler oluyor. Oğlum vallahi bu ledliydi de. İçinden geçti herhalde biz bunun bir şey